Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün yine Ramazan sofralarına yakışır bir tarifim var. Humus tarifini paylaşacağım sizinle. Yapımı çok pratik. Hepsini bir mutfak robotunun içerisinde çekeceğim ve hazırlayacağım. Ana malzememiz nohut. 2 su bardağı haşlanmış ve kabukları çıkarılmış nohutum var. İçerisine 3 diş sarımsak, 1 dolu çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da tuz ekliyorum. Nohutu dilerseniz konserve olarak da kullanabilirsiniz. 1 limonun suyunu ekliyorum. 4-5 yemek kaşığı tahin ekliyorum. 3-4 yemek kaşığı da soğuk su ekliyorum. Su ne kadar soğuk olursa o kadar iyi olur. Direkt donmuş buz şeklinde bile kullanabilirsiniz. Bir 5 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı kullanıyorum. Ve bütün malzemelerim bu kadar. Şimdi hepsini mutfak robotunun içerisine çekiyorum. Soğuk su kullanmamın sebebi uzun süre çekeceğim için içerisinde ne kadar su soğuk olursa o kadar ferahlık verir. Bir 4-5 dakika kadar rondoda ara ara durdurarak çektim. Kıvamı çok güzel ama biraz daha zeytinyağı katıp azıcık bir de su ekleyip biraz daha çekersem çok daha güzel olacak. Bu kısmı da özellikle göstermek istedim size. Yani nohutun haşlanma süresine göre veya cinsine göre de bu işlemimiz veya kullanacağımız su miktarı değişebiliyor. Ben de biraz ihtiyaç duydum. Kısa bir süre daha çektim. Kıvamı çok daha güzel oldu. Ve sunum tabağıma alıyorum. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi yapımı çok pratik. Eğer dondurucuda haşlanmış nohutunuz varsa veya hemen marketten bir konserve alarak hazırlayabilirsiniz. Üzerine pastırma da çok yakışıyor. Dilerseniz tereyağında bir iki çevirip pastırmayı üzerinde kullanabilirsiniz. Veyahut da pul biberi tereyağıyla yakarak benim şu an yapacağım gibi kullanabilirsiniz. Bu şekilde şekil verdim. Üzerinde tereyağda yaktığım pul biberi, biraz da toz kırmızı biber ekledim. Onu döküyorum ve sunuma hazırlıyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki tariflerimden de haberdar olabilirsiniz.
Bir kısıma fazla yağ geldi. Onu şöyle diğer tarafa doğru akıtmak istiyorum. Evet, şimdi daha dengeli oldu. Başka tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.